Ekran yüzünden Monster'ın şu bilgisayarını 3-4 defa servise gönderdik. Bakın 3-4 defa. En sonda şunu söyledi. Dedi ki bu bilgisayarın kronik hastalığı var. Yani laptopun ekranı sürekli bozuluyor. Ne yaptı firma? 7000 TL'ye bize ekran değişmeniz gerektiğini söylediler. Eyvallah çektik, ekranı değiştirdik. Anda yeni gelen bilgisayarı görüyorsun şu anda. Bakın ekran çalışıyor mu? Yok. Bir de işin komik kısmını şimdi size göstereyim. Çift monitörde kullanıyoruz. Bakın burada çalışıyor. Şu ekran gitmiş. Bildiğin ekran gitmiş. Eğer servis, bu videoyu servise de atacağım ama sonrasında sosyal medyaya atacağız. Monster'ın artık bu rezilliği ciddi anlamda yetti bize. Bakın göndermiş olduğu servis ürünü de görün. Bu mu değil mi diye. Onu da gösterelim. Evet. Görüyorsunuz bu cihazı. Servise gönderdiğiniz cihazın ta kendisi. Bunu son bir kez daha göndereceğiz. Son bir kez daha servise göndereceğiz. Sonra elimizden geldikçe bunun her tarafta ama her tarafta reklamını yapacağız. Monster'ın bu ekran rezilliği artık yetti. Yetti, birilerinin dur demesi lazım artık buna.